Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Yusuf kardeşimiz birazdan narkozun yanına girecek. Ben önceden bir konuşma yapmak istedim çünkü buraya aslında Birol Başyiğit girecekti.
Tırs.
Birol Başyiğit tırstı.
Tırs da.
Açıkça gel gel.
Şahidim.
Utanmadan bir de videoya giriyorsun değil mi?
Kim tırstı abi?
Sen.
Birol Başyiğit narkozun yanına girdi. Dedi ki abi ben dedi girmeyeyim bak zaten çok yorgunum o kadar.
Neden dolayı daha tehlikeli bir iş yapacağım?
Neden?
Barona ısıtacağım kendimi o yüzden.
Bak.
Yani barona ısıtmayı göze alıyor narkozun oyunu. Vallahi bak çünkü narkoz o buna bir kafa atmıştı ya arkadaşlar.
Orada <laughs> bir psikolojide bir eser kaldı.
Ondan bir şey kaldı.
<laughs>
Neyse o oraya bugün olmasa da ileride bir sokacağız seni.
Sonuç itibariyle girmedi değil mi?
Yusuf, girmeden önce bir helalleşelim. Kardeşim hakkını helal et. Benim için çok şey yaptın.
Helal olsun abi.
Bu arada arkadaşlar Yusuf'un da klibi çıkacak, tamam mı?
Bir dünya videomu çektin.
Şimdi Yusuf burada sağ salim çıkarsa eğer şu topu oradan 3 dakika 5 dakika her neyse yani oradan sağlam bir şekilde çıkarırsa <laughs> narkoza bu topu patlattırmadan yara almadan oradan çıkarsa Yusuf'a abone olun.
Bari çıkınca girseydi abi.
Yoksa abone olmayın.
Neydi senin YouTube ismin?
Two Saints abi.
Turu Seys Tu Sey.
Two Saints. Yabancı.
İngilizce neydi?
O ne bok
İngilizce.
Türkçe karşılığı söyle.
yiyen ya?
<laughs> Nasıl adamlar yazacak?
Tu Sey.
İki aziz demek abi.
Two Saints.
İki aziz mi?
Evet.
Şehrin azizleri mi?
<laughs> Onun gibi bir şey abi.
Sana şimdi gösterecekler şehrin azizleri. <laughs> Ama Yusuf'a helal olsun. Yusuf'un o şeyini ben de paylaşacağım. Bu söylenmesi biraz zor. Biz onu paylaşırız ancak öyle bulursunuz yani.
Aynen.
Hüseyin, Hüseyin ne demek?
Aynen abi.
Şey, kalıp olarak, vücut olarak bir şey olur mu?
Söylerim ben sana paylaş.
He?
Yani ikisi de ağır siklet.
İşte iki ayının buluşması desek kusura bakar mısın?
Yok abi, sıkıntı yok.
<laughs> Yok abi.
İki ayının buluşması.
Canın sağ olsun.
Biri boz ayı, sen de sarı ayı ol.
<laughs> Koca Yusuf lan sen lakabı.
Kardeşim ama harbi Yusuf sağlam, bir saniye. Asıl mevzuyu demedim. Yusuf dünya beşinciymiş.
Dünya beşincisi adam.
Ben makara yapıyordum. Meğer Çin, Asya, Uzak Doğu, Japonya hepsinin birleşimi dünyanın 5. vücut gelişimi falan filanıymış yani bak.
Bak bakalım hangimizinki daha iyi hadi.
Kaldı.
Buna bak ya. Yusuf sende de askerde rehin mi aldılar lan?
Bizimki kürdan gibi kaldı.
Yok, ben de askerlik yapmadım abi.
Evet. Seni rehin almışlar da.
Ha öyle mi? Ha. <laughs>
Hadi bakalım.
Neyse gel bakalım. Evet arkadaşlar gel.
Başlıyoruz bismillah.
Burada bir gerilim müziği verelim mi?
Ha?
Dın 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 dın.
Verecek.
Evet.
Aha.
Hiç şansın yok Yusuf. <laughs>
Tamam abi yeter gözü verdi.
Yusuf annene babana bir şey söylemek ister misin?
Deneyeceğiz bakalım abi.
Allahu Ekber.
Abi elimi falan kapmasın.
Geri vites başladı.
Kıyamet günü bugündür ya Hazreti Muhammed. Hadi.
Vallahi daha önce giren olmadı bilmiyorum.
Bak şu şeye girdi, şöyle şeyle girdiler bak.
Şimdi ha?
Onunla girdiler. Bununla girdiler.
Ha, onlar bir şey yapmıyor mu?
Abi top biraz büyük. Onunla mı girse bununla mı girse?
Yok yok, bir saniye bir şey diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Burada beni kimse linç etmesin.
Bak.
Ben hep böyle videolarda gülüyorum diye. Ne yapayım? Burada şimdi komik mevzu var. Bu adam girecek. Burada sonuçta bunun ölüm yok, kalım yok burada.
İçeride yaşayabilecek.
En fazla bir yaralanma olur yani. Bize de her gün dalıyorlar. Ne olacak? Biz kendimize köpek daldığı zaman gene gülüyoruz arkadaşlar.
Şimdi sorumluluk kendinde mi?
He.
İçeride yaşayabileceğin her şey
Tabii tabii.
Yok sıkıntı yok, alıyorum abi.
için alıyor musun?
Aynen.
Topu köpeğe vermeden kaç dakika?
Yani 5 dakika diyoruz ama 3 dakikada dayanırsa yine abone olun arkadaşlar.
3. Ha ben şey tutuyorum.
Gelin bir dakika yapalım.
Yok ya, bir dakika.
Vallahi bir dakika yapalım. Bir dakika epey zaman.
Yok bir dakika çok. Az.
Şimdi bir saniye, ilk başta ben bir gireyim o zaman. Ben bir göstereyim. Madem sana kıyak yapıyorum ben giriyorum. Bak bak bana bir şey var. Hayır. Narkoz! Narkoz! Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte kolay değil bu iş kolay. Dört! Beni çekiyor musun?
Çekiyorum.
Görüyorsunuz. Yani bana diyorlar ya yok köpeklere hakim değilsin. Del dur! Hayvan ol hayvan. Bak seni gebertirim bak.
Ben kızsam öyle dinler mi abi beni?
Tabii.
Dinler dinler sen.
Tabii tabii.
Sev sev sen onu, hem sev hem dinle söz.
Eyvah eyvah.
Tabii tabii dinler.
Al kardeşim.
Dur.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kronometreyi başlatıyoruz.
Burada şöyle de bir şey yapabilirsin. Sana bir taktik. Şöyle sokarsın karnına. Tamam, böyle de olabilir. En son dakika öyle yap yani.
Öyle mi diyor?
Topu patlatma yani. Onu diyeyim sana.
Tamam abi.
Şimdi içeri gir. Hadi gel.
3, 2, 1.
1, 3, 2, 1. Başla.
Başla.
Gel. Ha. Ha, bak. Gel ben çekeyim burası. Ha, aferin tamam. Ay asmaları bozma.
Allah oh. Ah ısırdı abi.
<laughs> Yok yok ısırmaz. Isırmaz ısırmaz.
Abi.
O ısırmaz ısırmaz.
Ah, abi. Abi
Isırmaz ısırmaz.
Dayan Yusuf, dayan Yusuf.
Abi.
İçine sok. Topu içine sok.
Dayan, zekice, zekice.
Topu içine sok.
Korkma lan Yusuf. Dayan. Dayan Yusuf. Patlattırma topu.
Topu patlattırma bak abone olacak.
Dayan Yusuf.
Abi.
Abone olacaklar sana abone.
Abone et.
Abone olacaklar. Abone olacaklar abone olacaklar.
Az kaldı, 1,5 dakika kaldı.
Kaç dakika oldu Emre abi?
Abone olacaklar.
1,5.
Yok yok daha olmadı.
Yusuf dayan, dayan, dayan. Hayır Yusuf dayan.
Al topu al topu. Oo.
Duruyorum, dur.
Dur yetiş.
Dur saniye dur.
<laughs>
Abi. Ah. Narkoz.
Bak başka bir şey yapmıyor. Yapıyor mu bir şey yapmıyor.
Abi ısırmıyor.
Bir şeye bak ya.
Isırmıyor zaten, o gerçek ısırma değil ya, o bakma sen patileriyle yaralıyor.
Isırmıyor. Ver ver. Topu patlattırma.
Hadi Yusuf.
Al sok içine.
Hadi.
İçine sok. İçine sok.
Sok içine.
İçine sok. İçine.
Sok içine.
Isırmaz o ısırmaz. <laughs> İçine sok içine. Ha abi. Helal olsun bak. Sana abone olacaklar ha. <laughs> Sok içine sok içine. Helal olsun. Bak iyi saklıyorsun. Sen basketçi bile olursun be. Helal olsun. <laughs>
Yusuf sırtına dikkat et, demir var.
Demire dikkat et.
İçine sok içine.
Aha gitti.
Aha.
Allah.
Kaybetti son anda.
Yusuf takipçi yok.
10 saniye kalmıştı.
Ama helal olsun olsun gene senin buradaki emeğin gerçekten helal olsun.
Vallahi müthiş cesaret.
Panik yapıp kaçmadı. Gerçekten arkadaşa <laughs> abone olun. Burada var ya harbi savaş verdi ya. Yusuf helal olsun ya.
Bravo Yusuf. Vallahi helal.
Dünya.
Tişörtünü bak yırttı tişört.
Alkış hak ettin harbiden.
Bakayım.
Bak aşağıda bak bak. Getir getir gel buraya gel buraya.
Nasıl narkoz baş edilecek gibi değil değil mi?
Abi.
Dişlerin izine bak.
Şimdi burada bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar. Narkoz gerçekten öyle kolay bir köpek değil. Yusuf da büyük köpeklerle uğraşıyor. Ve vücut geliştirme de yani güçlü bir arkadaş yani. Burada o bile uğraşamıyor narkozda, görüyorsunuz. Anlat gerisini kardeşim.
Değişik abi.
Ne?
Abi çekiyorum. Benim elimden almaya çalışıyor ama almayınca da beni ısırmıyor da tutuyor böyle ver diye böyle.
Aynen. O biraz daha sonra ısıracaktı seni.
Ama öyle mi abi?
Tabii. Ama o zaman ben olaya müdahale olacaktım. Sen onu al, onu al şimdi. Al onu şimdi sen.
Yürü.
Al onu şimdi.
Yusuf dur dur onu bırak. Yusuf bırak onu bırak. At buraya.
Ha, ona şuna ona at ona.
Yusuf yakala. Yusuf yakala. Yusuf yakala. Yusuf yakala.
Onu verme ona.
Göster.
Ha, göster ona.
Sık bakalım onu bir. Sık bir ötsün.
Göster.
Ses çıkmıyor işte, o şeyi yaptı.
Onun sesi.
Ha. Ha.
Hadi. Haydi Yusuf, bravo. <laughs> Aferin lan Yusuf valla. Aha bak arada yumruklara dikkat et.
Abi elini ağzına <laughs> çekti.
Al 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 ağzından al, ağzından al.
Al ağzından al, bir şey olmaz.
Al al al. Al al.
Al ağzından al, al bir şey olmaz, al bir şey yapmaz o.
Al onu al al.
Al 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 al.
Al onu al al al.
Al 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 ağzına al.
Abi alamıyorum.
Al al bir şey yapmaz, bir şey yapmaz, al.
Alırsın alırsın al.
Tut tasmasını tut. Heh, al onu. Ha, al.
Dur.
Al al al. Ha, tut onu tut. <laughs> Tut onu tut. Tasmasından tut onu. Tasmasından tut onu. Ha, onu tut.
Yapma de.
Ha, bak ne kadar iyi bir hayvan, görüyor musun? Ha. Yusuf'ta da bayağı güç var ha.
Abi tutuyor valla.
Baksana nasıl tutuyorsun. Kaslar nasıl gerginleşti. Yusuf bununla iyi spor yaparsın ha sen bak.
Tabii abi.
<laughs> He, bak 10 numara bak. Helal olsun. Yusuf boşuna dünya birincisi olmadı. Dünya beşincisi.
Hah. Tasmayı bırak. Tasmayı bırak elini. Ha. Kaldır havaya.
Oo ne sahne çıktı valla.
Abi çok yoruldum.
<laughs> Ama Yusuf nasıl ter akıyor senden biliyor musun?
Abi. Savaşıyorum ben. Tamam arkadaşlar.
Ama sen yerler ıslaktı. Narkoz tam yerden tutunamıyor abi.
He, evet evet.
Tabii hafif kayıyor.
Yok abi nasıl tutamıyorum abi kupkuru ya.
Yerler kayıyor yerler.
<laughs> Yok ıslak ıslak ben görüyorum.
Yıkadık burayı arkadaşlar.
Sınavı geçti mi Recep Başkan?
Sınavı geçti bence.
Şöyle bir narkozdan bir resim yapsanız ya bir çök yanına da.
Aynen.
Şu terlerin bir çıksın.
Narkozu kaldır öyle bir. Heh, narkozu bir kaldır.
Kucağına al.
Vay be vallahi helal olsun Yusuf.
Evet, evet. Şöyle bir hemen resim alalım.
Evet.
Koptu.
Lan. Yusuf dikkat et.
Yusuf final harika Yusuf.
Var ya harbi kocaman alkış hak ediyorlar. Gel. Gel hadi gel gel gel.
Aynen aynen.
Dur çıkmasın.
Ama onu çıkarma ha.
Tamam oğlum dur dikkat et. Onu tut tasmasından da çıkmasın Yusuf. Gel Yusuf.
Dur narkoz abi.
<laughs> Kapat tamam.
Vallahi
Helal olsun Yusuf. Vallahi gerçekten gerçekten burada helal olsun, hak ettin yani.
Yusuf. Harbiden. Harbiden adamsın.
Aboneyi hak ettik mi abi?
Hak ettin bence.
<laughs> Helal olsun ya.
Vay anasını ya. Salyayı da kondurdu sana. İmzayı attı ya.
Sıkıntı yok abi.
O sonuncusu
<laughs> Olsun inşallah.
Alışıyorum ben.
şuraya bir öpücük müydü abi? Neydi o?
Evet evet, öpücüğünü de koydu. Aferin oğlum. Tamam narkoz, git suyunu iç oğlum hadi. Arkadaşlar havada biraz sıcak yani, evet.
Bayağı sıcak. Bayağı sıcak.
Köpek de çok aslında narkoz da çok performans gösteremedi. Çünkü hava sıcak. Bayağı bunaldı köpek.
Yorulmuş bir narkoz.
Onu verme, onu verme. Onu şuraya koy. O benim şeyim ona karşı ya. O benim silahım.
Hala istiyor ya.
Onlardan hiç yorulmaz. Parmakları zarar görür oradan. Bak takıyor oralara bak. Şey yapar. Bak tırnakları oraya vurur. Ha oraya onu şuraya koy da o bana lazım oluyor. Narkozu yakalamak için onu gösteriyorum ona. Evet arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Güldük biraz. Hakkınızı helal edin. Yusuf kardeşe abone olmayı unutmayın.
Açıklamaları eklersin abi kanala.
Evet, açıklamaya eklerim bunu. İnşallah kardeşim klibinde de ben izledim gerçekten. Özellikle senin o köpeklerle olan sahne çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim abi.
Siz de izlediğiniz zaman arkadaşlar beğeneceksiniz. Umarım arkadaşımıza da destek verelim.
Aynen.
Bizim tanıdığımız bir kardeşimiz. Temiz kalpli bir insan. Hem de Ümraniye'de çarşıdanmış. Beni eskiden tanıyormuş da ben çıkartamadım ama. Senin yaşın kaç Yusuf?
Benim 26 abi.
Ha, 26 ben doğru o zaman.
Ben ufaktım biraz senin yanında.
Aynen sen ama ufaktın ama sen herhalde çabuk gelişme sağladın. <laughs>
Annemin.
Ufak hali bu. Abi bir de senden bir ricam var.
Ulan kardeşini mi yedin annenin karnında, ne yaptın lan?
Recep abi.
Bizim Escobar öyle dediler. Bu Escobar anne kardeşini mi yemiş dedi, ne yapmış?
Recep